Bütün bu elektrik ihalesini aldınız. Madenleri aldınız. Devlet ihalelerini aldınız. Metro ihalelerini aldınız. Ya alın ya. Birazcık bakım yapın. Yatırım yapın. Zeytini koruyun. O zeytini de kesmeyin. Zeynep'in bir köyü var. O köyünü mahvetmeyin ya. Bunu istiyoruz sadece. Yoksa yapmayın demiyoruz bak. Alın gidin Londra'nın yarısını satın alın. Yani sadece bir mahalleyi değil yani. Bütün Sloane Square'i alın ya. Git Chelsea'yi al kardeşim. Kings Road senin olsun. Kralın sarayını da al yani. Buradan aldığın parayla. Kamyonla götürerek al orada. Tekneyi büyüt ya. Kaç metre istiyorsun abicim ya? 70 mi teknenin büyüklüğü? 90 metre yap tekneyi bak. İnan gözümüz yok. Otel mi dikeceksin kardeşim buraya Bodrum'un şeyini yapıp? Tamam, bütün yapmışsın zaten. Bütün tepeyi binaya çevirmişsin. Öbür tepeyi de al bak. Bir şey demiyorum. Ama kardeşim bırak Zeynep'in köyü yerinde kalsın. Yahu madem bu kadar para kazanıyorsunuz o zeytini de kesme be birader ya. Bırak o zeytin de kalsın ya. Ona da gözünü dikme be kardeşim ya.